Hafız kardeşlerim, tabii biz şimdi 50 yaşına geldik. 51 yaşındayım. 1974 doğumluyum. Bizim zamanımızda ilkokul 5 yıldı. 5 yılda okuldan ayrılıyordunuz. Sonra işte hafızlık yapmak isteyenler hafız oluyorlardı. Bir Kur'an kursuna gidiyorlardı. Ya da işte ortaokul, İmam Hatiplere kaydoluyorlardı. Beni de ilkokula bir yıl önce yazmışlardı. Hafızlığa başlayayım diye. O zaman bizim okul şurada. Şimdi buradaki kardeşlerime göstermiş olayım. Şurada bir okul var. O şimdi kapalı, önü park. Orası bizim okulumuzdu. Annem rahmetli beni getirmişti. Çarşafıyla beraber kaydetti. Bir öğretmenimiz vardı. Allah selamet versin. Tabii o zaman bu arada binalar yok. Bu ifam binası da yok. Babamın bu kursu var. İşte orada eski bir Kur'an kursu var. Daha önce yapılmış. Her sabah burada çocuklar, talebeler teneffüse çıkınca meğer orada kimilerini rahatsız ediyormuş. Anam da işte bu hafız olacak deyince yani sürekli cetvelle başıma vurduğunu, ne kadar hayvan ismi varsa beni onlarla çağırdığını hatırlıyorum. Tabii uzun hikayeler var. 29 Ekim bayramı oldu. O zaman öğretmenin bana hitap tarzı bir an değişti. İki tane de kız kardeşim okuyor o zaman okulda. İşte evden bir tane çarşaf getirin, sarık cübbe getirin. Nasıl babamın sarığını cübbesini isteyeceğiz de okula götüreceğiz. Anam da vermedi çarşafını rahmetli. Nenemden aldık. Allah Teala'nın rahmeti üzerine olsun. Onun çarşafı, babamın bir şekilde eski sarığı cübbesi. Baktık ki prova yapıyorlar. Onları birilerine giydiriyorlar. Sonra kıyafet devrimi oldu diyorlar. Çarşafı çıkarıyor, ayağının altına alıyor öğrenci. Altından garip bir ucube kıyafet çıkıyor. Tabii öğretmene itiraz ettim. Ver bana bunları dedim. Bunu bir yazıda da anlatıyorum kardeşlerim. İmamın oğlu devrim deyince ne anlar diye. İşte 5 yaşında bir çocuk bunu anlıyor. Yani annesinin çarşafı çiğneniyor, babasının sarığını çiğneyecekler. İstedik, neyse vermediler onları. Tabii babama meseleyi taşımaktan çekiniyoruz. Anama söyledim, anam babama söyledi. Amcamın oğlu var şimdi, o da 70 yaşlarına geldi. O zaman buralarda bilinir, tanınır o. 20, belki 25, 30 yaşlarında var o zaman. Sağ sol olayları devam ediyor.
Okula geldi. 29 Ekim töreni olacak. Dışarıda millet toplandı. Ben de tam oradayım. Bir şey söyleyeceğim ama 5-6 yaşında çocuk kim dinler? 5 yaşında çocuğu. Amcamın oğlu geldi. Müdürün yanına gitti. Sarığı ver dedi. Cübbeyi, çarşafı aldı. Müdür bir şey diyemedi. Ama o kadın bir bağırıyor. Kendinden geçti. Birileri koluna girdi. Aldılar onu. Okulun arkasında bir lavabo vardı. Oraya götürdüler. Neden böyle kendini yırtarcasına bağırıyor? Nasıl sarığı çiğnetemedi? Nasıl çarşafı çiğnetemedi? Elhamdülillah Allah Teala muhafaza etti. Çarşafı çiğnetmedik, sarığı çiğnetmedik. Kardeşlerim, böyle bir okulda okuduk. Mezun olduk. Tabii bu orada böyle bir hatıra ama çok güzel günlerimiz vardı. İyi öğretmenler vardı başka. Daha sonra gelenler vardı. Mezun olduk. Burada hafızlığa başladım. Babamın yanında 5 yıldı ilkokul demiştim. 5'ten öğrenci mezun olur. 6-7 ortaokul mecbur değildi. Dileyen okurdu. Yani bir yıl yüzüne devam eder. Sonraki yıl hafızlığa başlanırdı. Rahmetli anam beni hemen hafızlığa başlattı. 25 cüz anamda okudum. Babam biraz sertti. Anam kendi beni hafız yapacaktı. Tabii işte çocuğuz 10-11 yaşlarında. Denize gidiyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum. Sonra kurs disiplini içine girdik. İşte bir yıl kadar devam etti. Kur'an-ı Kerim'in yarısını ezberledim. O zaman bir hoca var. Onda okuyoruz. Hocamız var. Ama bazen atlıyoruz, bazen öteye beriye gidiyoruz. Çok talebe var. İki tane hoca o kadar talebeyi dinliyor. Sonra babam 10 sayfadan sonra, yarısından sonra beni kendi yanına aldı. Babamda okuyorum ama zayıf derslerim var. 10 sayfa. Bir has vurdum 10 sayfaya. Geri kalanını 3,5 ayda bitirdim. Yani Kur'an-ı Kerim'in yarısını bir yılda bitirdim yaklaşık. Son yarısını ise Allah Teala'nın inayetiyle, rahmetli babamın da gayretiyle 3,5 ayda bitirmiş oldum. Kur'an-ı Kerim'in neresi zordur? Yani şu cüz daha zordur demek mutlak manada doğru olmaz. Ama belli sayfa ezberlerken belli yerler zor olabilir. Mesela bir sayfayla gidiyorsunuz. 12. cüz size zor gelebilir. 26 zor olabilir, 29 zor olabilir ya da artık bitiriyorsunuz 27 zor olabilir. Yani böyle nispi zorluklar var kardeşlerim.
Evet, biz de işte o şartlarda böyle Allah Teala nasip etti. Allah Teala babamdan razı olsun, anamdan razı olsun. Uğraştılar, gayret ettiler. Kur'an-ı Kerim'e muhatap olabildik. Babam gece teheccüde kalkar, ondan sonra yatmaz. Tarikat dersini yapardı. Dersi bitince gel ezberini ver derdi. Dersin oku. Eğer dersim hazır değilse çıkardık evden. Böyle kapının, eski evimiz vardı. Kapının dibinde öğrenciler bekler. Buraya gelene kadar yolda 3 kişi kuvvetli olan hafızlar gelir. Onları öyle dinler, dinleyerek gelirdi. Yani 70-80 hafızı tek başına dinlerdi. Allah Teala ona rahmet eylesin. Rabbim onlar razı olsun inşallah. Bütün hocalarımızdan da.